93 Harbi Erzurum'da çeşitli etkinliklerle anıldı. Kars Kapı Şehitliği'nde başlayan yürüyüş Aziziye tabyalarında son buldu. Toplanan kalabalık 147 yıl önce zaferle taçlanan savaşın yapıldığı alanda ecdadını andı. Destanın 147. yıl dönümünde Erzurum ecdadını andı. Aziziye tabyasında tören düzenlendi. Eline bayrağını alan 7'den 70'e bütün dadaşlar tören alanındaydı.
Kars'a dayanmış. Erim, kardeşim askerde. Kars vermirik diye direnirler.
Yıl 1887. Osmanlı Devleti Ruslara karşı savaştı. Başta Nene Hatun olmak üzere Erzurumlular kahramanlık destanını yazdı. O kutlu zaferin üzerinden 147 yıl geçti.
Bebeğinin annesiz büyüyebileceğini ama vatansız büyüyemeyeceğini söylemişti. Kahraman Nene Hatun ve on binlerce şehit Aziziye Tabyası'nda düzenlenen törenle anıldı.
Tören tam 147 yıl önce Dadaşların canları pahasına Ruslarla savaştığı Aziziye Tabyası'nda düzenlendi. Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi 93 Harbi'ne ilişkin konuştu.
Erzurum halkı tabyalara doğru 3-4 koldan yardıma geldiler. Kadınlar ellerine geçirdikleri baltalarla, nacaklarla, sopalarla, erkekler ellerine geçirdikleri kılıç, kalkan ve tüfeklerle askerin yardımına koştular ve hepsi burada birleşerek Ruslara karşı askerimizle halkımız beraber bir mücadele başlattılar ve Ruslar buradan tekrar Deveboynu istikametine doğru geri püskürtmüş oldular.
Törende bebeğini beşiğine bırakıp eline baltasını alıp korkusuzca düşmanın üstüne koşan Nene Hatun'un canlandırması yapıldı. O anlar izleyenlerin tüylerini diken diken etti. Törene katılan vatandaşlar bu gerçekçi canlandırmaya tekbir getirerek eşlik etti.
Ermeniler hainlik etmiş, düşmanla birleşmiş. Sabaha kadar bekledim kardeşimin başında.
Erzurum Büyükşehir Belediyesi'nin mehteran takımı da tören alanındaydı. Onlar çaldı, vatandaşlar bir an olsun Türk bayraklarını indirmedi. Kahramanlık destanını yazan şehitlere Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi.
Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin.
Ardından kahraman Nene Hatun'un kabri ziyaret edildi.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Sadece Erzurum değil, bütün ülkenin annesi olan Nene Hatun'un torunu da törene katıldı.
Ben Güner Kırkgöz, Nene Hatun'un torununun çocuğuyum. Nene Hatun'la aynı evde beraber yaşadım. 9 yaşındaydım o sıra. 93 Savaşı'nı dedikleri zaman kocasıyla oğlunu kaybettiğini duyunca hem çocuğunu beşikte koymuş, hemen satırı kapmış, koşmuş.
Demiş ki çocuğum var demiş, annesiz büyür ama vatansız büyüyemez. Hemen koşmuş tabiyalara. Tabiyalara gelince bekçiler koymamışlar içeri. Hiç önüne geçeni vurmuş. Önüne geçene satır sallamış.
Geçtiğimiz günlerde Erzurum Valisi Mustafa Çiftçi'ye törene katılmak istediğini dile getiren Hüsna Nine de tören alanındaydı. 80 yaşındaki kadın Nene Hatun canlandırmasında gözyaşlarına boğulmuştu.
Dedelerim şehit, dayım şehit. Şimdi Türkiye'deki yeğenim şehit. Nasıl gözyaşlarımı tutayım? Onların yerine de Allah'ım yine yavrular, yine insanlar, yine milletler, askerler böyle. Nasıl gözyaşlarımı tutayım yavrum?
Gençlerin de bu tarihi güne ilgisi oldukça yoğundu.
Tabii ki atalarımızın bize iade ettiği bu topraklarda, bu vatanda, yani zamanında düşmanlarla savaşmışlar, çeşitli yerlerde şehitler vermişiz. Bu aziz toprakları, bu aziz vatanımızı sonuna kadar savunmuşlar. Biz de burada yürüyerek, saatlerce yürüyerek buraya geldik. Tabii ki atalarımızın bize bıraktığı bu topraklara sonuna kadar sahip çıkmak, vatan millet sevgisini devam ettirmek dileğiyle.
Milletimiz için çok önemli bir gün, özellikle Erzurum halkı için. Yani şehitlerimizin bizim için bu kadar savaş vermesi, bizim rahat yaşamamız için, rahat bir şekilde yatağımıza başımızı koymamız için can vermeleri gerçekten çok önemli. Gerçekten hani böyle bayağı bir duygulanacağımız bir gün.
Havanın soğukluğuna aldırış etmeyen minikler de ailesiyle birlikte tören alanındaydı.
93 Harbi'nin 147. yıl dönümü kutlanıyor. Sen de ailenle birlikte, annenle babanla buraya geldin. Neler hissediyorsun, neler söylemek istersin?
Şu an çok iyi hissediyorum.
Çok iyi hissediyorsun. Mutlu musun burada olmaktan?
Mutluyum.